Merhaba arkadaşlar, Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, Haziran ayı Burç Tarot yorum videolarını çekiyoruz. Yay burcundayız ama öncesinde tarot nedir arkadaşlar? Kısaca bir değinmek istiyorum. Evet arkadaşlar, tarot bilinenin aksine asıl amacı geleceği söylemek değildir. Seçimlerimizde bize rehberlik yapmaktır. Kısaca yapacağımız seçimlerin sonuçlarını keşfetmemize yardım eder. Biz tarot yorumcuları ise geleceğe dair kehanette bulunmayız. Bilinçaltının anlık enerjilerini okuruz arkadaşlar. Çünkü bilinçaltımız geçmiş, şu an ve gelecek arasında bir köprüdür. Biz enerji okuruz ve enerjiler sürekli değişkendir arkadaşlar. Bilinçaltımızın geleceğe dair saklı gizli bölümlerinde e, geleceğe dair belirtiler, izler vardır. Biz onları oradan çekip almaya çalışırız ve olası geleceği söyleriz arkadaşlar. Evet, özellikle özel seans almak isteyen arkadaşlarımızın bunu bilerek e, seans almaları, özel danışmanlık almaları onlar için önemlidir. Ve geçelim biz sevgili Yay burcundaki arkadaşlarımızın Haziran ayındaki içinde bulunacakları enerjiler neler olacak bir bakalım. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her cumartesi veya pazar günü sizlerden gelen soruları cevaplandırdığım soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sabır, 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 ya sabır. Evet ama çok güzel çıktı. Sabretmeye değer mi arkadaşlar? Değer bence. Evet. <laughs> Sabrın sonu selamettir ve zaferdir. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Enerjiler, bunları yorumlamaya bile gerek yok. Evet, hayatında kimse olmayan sevgili Yay burcundaki arkadaşlarım, kalbini tutup duygusal bir erkek sizin kapınızı çalabilir. Eğer ki aklında, fikrinde, kalbinde bir aslan yatan, bir sultan yatan arkadaşlarımız içinse sabrın sonu selamettir. Evet, tekrar bir araya geleceksiniz. Zafer sizin olacak diyebiliriz. Pekala, gelelim sevgili Yay burcundaki arkadaşlarımızın Haziran ayında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım.
Bir kart fazla almışız. Olsun, şöyle koyalım. Evet. Sevgili Yay burcundaki arkadaşlarımız. üç, üç, üçlü vadeler sizin için önemli dedi kartlarımız. Evet, iyi haberler bekliyor olabilirsiniz. Yeni bir işe başlangıç yapmak istiyor olabilirsiniz veya çalıştığınız işle ilgili güzel bir haber beklerken arkadaşlar hiç beklemediğiniz haberler alabilirsiniz. Ayaklarınızı yere basmadığınızdan kaynaklı bir durum. Çok hayal kuruyor, hayalperest e, şeylerin peşinde koşuyor olabilirsiniz. Bu yüzden evet, bir yıkım, ani bir yıkım söz konusu olabilir. Bir kısmınız içinse arkadaşlar işten ayrılma durumları söz konusu. Evet, kupa sekizlisiyle beraber zaten bir ayrılık, bir iş değişikliğinden bahsettik. Ve evet, hatta bir kısmınız iş için şehir bile değiştirebilirsiniz. Bir kısmınız içinse e, yurt dışına gitme durumları söz konusu olabilir. Özellikle bu yolculuk, gitme, iş değiştirme durumları dolunay veya yeni ay döneminde olabilir. Evet, değnek kraliçesi. Değnek kraliçesi ile beraber e, sabretmeniz, ki burada bir sabır kartı zaten çıktı. İşle ilgili de bir sabretmeniz gerekiyor. Ee, eğer yeni bir proje sunduysanız veya işte kariyerle ilgili bazı adımlar attıysanız e, veya terfi istediyseniz bununla ilgili onay haberi gelecek. Kariyerinizi sağlamlaştıracağınız bir dönem. E, maddi sıkıntılarınız varsa, özellikle kendi işini yapanlarda maddi bir sıkıntı, maddiyatla ilgili bir sıkıntı varsa bu sıkıntı atlatılacak arkadaşlar. Evet, araba kartıyla beraber işle ilgili e, o beklenen haber gelecek ikinci haftamızda. Bir uzlaşma olabilir, bir ortaklık, ki burada da bir ortaklık teması var. E, iki kişiden fazla, üç kişi veya dört kişi bir işe girişebilirsiniz. Bir imza, yeni bir işe imza e, durumları da var.
Tılsım onlusu üçüncü haftada, evet tılsım onlusu, e, evet kariyerde istediğiniz yere geleceksiniz. Maddi kazancınızda bir artış var. Bir kısmınız için arkadaşlar aile fertlerinin bir araya gelip miras konularının konuşulacağını e, söyleyebiliriz. Belki bu, bu dönemde evraklık bazı durumlar olabilir. Resmi kurumlarla, evraklarla ilgili bir dönem geçireceksiniz. Kupa şövalyesi ile beraber iş yerinde sorun yaşayan arkadaşlarım artık bu sorunlar bitiyor. Maddi konularda belli bir süredir kötüye gidiş varsa artık iyiye döndü. İbre iyiye doğru gidiyor, döndü diyor kartımız. Terfi bekleyen arkadaşlarımızsa o bekledikleri terfiyi alacaklar. Evet, e, iş yerinde bir kısmınız arkadaşlar amirinizden, şefinizden, müdürünüzden bir yardım alabilirsiniz. E, bir kısmınız ise devletle bağlantılı bir haber bekliyorsanız, bir evrak bekliyorsanız, atanma bekleyenler varsa evet devletten e, alınacak bir para, bir haberi e, anlatır. Aynı zamanda iş haberi bekleyen arkadaşlarım üçüncü haftaya girerken iş haberini alıyorlar. Kılıç dörtlüsü, kılıç şövalyesi. Evet, bir durgunluk söz konusu işte, e, özellikle kendi işini yapan arkadaşlarımız için bir durgunluk, işlerde kesatlık durumu söz konusu. E, bize bu kartımız maddi konularda beklediğimiz iş haberlerinin biraz gecikme ihtimalini anlatıyor. E, bu zamanda biraz daha dinlenmeli ve e, enerjimizi toplamamız gerektiği konusunda e, uyarı var. Kılıç şövalyesi ile beraberse evet hemen arkasından e, haberler gelecek, beklediğimiz haberler ve harekete geçeceğiz. Özellikle e, yirmisinden sonra bu haberler gelebilir. Ve kendi işini yapan arkadaşlarımız özellikle araştırma yapmaları gerekiyor. Çünkü bu araştırmayla beraber e, işe dair kendi işlerini geliştireceklerini söylüyor kartlarımız. Değnek kralı, yine değnek kralı da üstlerden. Çok ilginç. Evet, Yay burcunda e, kendinden daha üst kademedeki kişilerden bir yardım ve destek gözüküyor genel olarak. Ama ayın başı biraz sıkıntılı. Dikkatli olun arkadaşlar. Bakalım Yay burcundaki arkadaşlarımızın Haziran ayında aşkla ilgili olası yaşayacakları nelermiş? Ve de beş.
Kalp tutan erkek bu nedir? <laughs> Evet. Şimdi burada güç kartıyla beraber direkt bir Aslan Burcu'nu verdi kartımız. Aynı zamanda Boğa, Başak, Oğlak Burcu da ağırlıkta arkadaşlar. Hayatında kimse olmayan sevgili e, Yay burcundaki arkadaşlarım için. Evet, burada zaten e, geçmişte yaşadığınız ikili ilişkilerden kaynaklı olabilir. Veya çevrenizde e, şahit olduğunuz ve beynimize, bilinçaltımıza kodladığımız ilişkiye dair negatif e, kodlardan dolayı ilişkiye yaklaşmakta biraz sıkıntı, ilişkiyi yaşamakta biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Belki bir kısmınız nerede gelse de yaşasak diyebilirsiniz ama böyle bir kişi var mı? Var arkadaşlar. Var ama bir türlü siz e, bunu göremiyorsunuz. Çünkü e, aşkı yaşamaya e, reddediyorsunuz. Aşkı hak ettiğinizle ilgili bilinçaltınızda evet negatif bir kodlamalar var. Her ne kadar uğraşırsanız uğraşın çok yakında yeni aşk kapınızı çalacak. Güvenmekte zorluk çekecek misiniz? Evet, çekeceksiniz ama güvenli bir sevgi alanı açılacak. Arkadaşlar, ne kadar negatif enerji çalıştırırsanız, ne kadar kaygı ve endişe enerjisini çalıştırırsanız bunu hayatınıza çekersiniz. Bakın, enerjiler gayet güzel, pozitif. Ee, melek, romantik melek destemizde çok yakında yeni aşkın geleceğini söylüyor. Ama buradaki kartlarımsa ya ben çok yoruldum, düşünüyorum, güvenmeli miyim, güvenmemeli miyim? E, ya beni aldatırsa, ya beni üzerse, kalbimi yaralarsa e, diye düşünceler var. Ama güç kartı bize burada der ki evet, e, duygularda yüzleşilmesi gerekiyor. Evet, duygularınızla bir yüzleşin bakalım. Gerçekten e, içinizde evet ben aşkı çok istiyorum diyenler olabilir şu anda. Ne demek ben çok istiyorum, nasıl e, uzaklaştırırım ben bu enerji diyenler olabilir. Ama şöyle bir içinize dönüp e, yüzleşmeniz gerekiyor. Gerçekten aşkı acaba siz mi öteliyorsunuz? Çünkü birisi var mı? Var. Yeni aşk var mı? Var arkadaşlar. Sadece e, biraz daha pozitif olmanız önemli.
Ayrılık yaşayan arkadaşlarımız içinse çok yakında haber var mı? Var. Ama burada kartlar uyarıyor arkadaşlar. Geçmişte yaptığı şeyleri tekrar edebilir. O yüzden lütfen e, önceki gittiğiniz yoldan gitmeyin. Önceki tavırlarınızı e, tekrarlamayın diyor kartlarımız. Evet, ayrılık yaşayan arkadaşlarımız iletişime geçecek ama dediğim gibi çok kalbinizi yaralamış ve bu yüzden güvenmekte zorluk çekiyorsunuz. Haklı mısınız? Haklısınız. Bu konuda dikkatli adım atın. Partneri olan arkadaşlarımız içinse biraz dikkatli olmaları gereken bir dönem. Ee, burada bir tılsım yedilimiz var. Tılsım yedilisiyle beraber e, aşka dair arkadaşlar sorunlar var. Evet, bu sorunların e, biraz oluruna bırakmak en iyisi. Ee, evet, ilişki süre geliyor olabilir ama gözle görülmeyen e, sanki böyle ötelediğiniz, e, halı altına e, süpürdüğünüz bazı sorunlar var. İleride bu sizin önünüze yuvarlanıp yuvarlanıp böyle bir e, sorun yumağı haline gelmesindense küçük küçükken halletmeniz önemli. Yoksa gerçekten daha fazla mücadele etmeniz gerekecek. Daha çok yorulmanız gereken ve kalbinizin acıyacağı bir döneme doğru gidebilirsiniz. O yüzden kartların uyarılarını göz ardı etmeyelim arkadaşlar. Ufak tefek sorunları daha büyümeden halletmeniz, konuşmanız, yüzleşmeniz, partnerinizle yüzleşmeniz gerekiyor dedi kartlar. Şimdi kemik kendini attı. <laughs> Kemik yerine geçmek istemiyor. Evet sevgili yaylar, üç derin nefes alıp Haziran ayında olmasını istediğiniz dileğe dair dileğinizi diliyorsunuz. Ne kadar güzel bir cümle oldu. Bakalım sevgili yay burcundaki arkadaşlarımızın Haziran ayında dilekleri gerçekleşecek mi? Ayaz çıktı. Hmm. Evet, bir durgunluk, bir yavaşlamak, bir zorlamak. Bir kısmınız içinse aşka dairse dileğiniz duyguların saklanmasını anlatır arkadaşlar. Dileğiniz gecikecek ama sonunda olacak mı? Olacak arkadaşlar. Zaten dediğim gibi bu negatif enerjileri çalıştırmadığınız zaman her şey daha güzel bir şekilde önünüze gelecek. Haziran ayı Yay burcu Burç Tarot yorum videosu bu kadardı arkadaşlar. Temmuz'da görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.